Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Livetopia Parti oynuyoruz. Hoş geldiniz. Bugün yanımda annem ve kardeşim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abla.
Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. O yüzden size zar zor.
Hasta değilsin anneciğim, artık iyileştin. Her gün daha da iyi olacaksın.
Ama ben küçücük hastayım. Evet. Yani biraz hastayım. O yüzden yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. <clears throat> Evet anne neredesin? Kardeşim neredesin?
Neredeyiz? Bir bakalım neredeyiz?
Arkadaşlar çünkü biraz konuşurken boğazım acıyor.
Çünkü bademcik ameliyatı oldun aşkım.
Evet. Şimdi neredesin anne?
Bir bakalım neredeyim?
Ay hamburgercinin içindesiniz ikiniz.
Buralarda bir yerdeyim. Aa.
Ay kardeşim şu gidiyor. Ay sen de şusun.
Aa.
Anne. Ya anne gel buraya neyse.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hamburgerciye girelim. Neredeydi? <coughs> Evet arkadaşlar, burada kanalımın gide gide güzel abonesi artıyor.
<laughs>
Kanalıma abone oluyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Hadi bakalım. Evet anne dersin Keloğlan.
Abla, seni çok seviyorum.
Ne? Ne?
Ben sütümü içiyorum.
Anne ya sen şusun. Şu.
Hangisi? Kırmızılı mı?
Hayır.
Ay yine hangi?
Ay şusun.
Hangi?
Dur, şu.
Bu ne be, Hatun teyzene benziyor aynı.
<laughs> Anne evet.
Vallahi aynı Hatun teyze.
Ay üstümüz aynı.
Evet.
<laughs>
Bak aynı Hatun teyze şapka takıyor yani. <laughs>
Anne. Anne aynı üst. Anne.
Ay ay abla abla ne yapıyorsun?
Ay kardeşim.
Evet ben burada süt içiyorum.
Kardeşim. Aa oyunda.
Havaya aşırı alıyorum. Havada uçuyorum.
Ben kardeşim dedim üstüme aynı.
Ay kardeşin öyle erkeğe benziyor.
<laughs> Erkek.
Ama ben kızım.
Anne Hatun teyze.
Ay.
Ya hamburgerciden çıktı anne.
Ya ne bileyim canım istemedi fazla.
Kardeşim. Ay yanık şebus. Ay yanık şebus kız. Yanık şebus bak.
Kız mı? O da kız mı olmuş? Tövbe tövbe.
<laughs> Bak.
Ay.
Ay.
Evet arkadaşlar, her zaman oynamaya ne dersiniz?
Haydi bakalım.
<coughs> Ay.
Çok zorlama kendini. Bir şey olmaz. Ameliyatlısın ya, o yüzden.
Hı hı.
Abla.
Ne?
Ben de süt emiyorum, süt süt.
Hı hı. Ay, ebe kim olacak?
Ahmet Kural gibiyim ya, şuraya bak ya.
Ahmet, anne sen kanalın önüne ne ara geldin?
Efendim. Aa, şu kim be?
Baksana. Bu.
Şu rüzgar değil mi şu yeşilli?
He, o şey.
Üh.
Gerçek insan değil yani. Hem bu sensin. Keloğlan.
Ben hangisiyim?
Şu.
Ay ne kadar güzelim. Her zamanki halim.
Ay, hazır mısınız? Ebe kim?
Ebe benim.
Dur dur. Kim?
Ebe benim.
Ay anne, ebe sen. Ebe sensin.
Ay şimdi göstereceğim ben size.
Ay ebe senle Elif kardeşim.
Ay Elif.
Ay kaç. Onu bana ver. Ah, açıyor açıyor. Ah, ah, ah.
Acıyor.
Kaç kaç. Ah, ah, kaç. Ah, ah. Kaç kaç kaç. Ay ay ay, yakalayacak beni. Ah, ah, kaç. Ay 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 ay, kaç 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 kaç. Ay ay ay, kaç. Tamam. Mesela anne bak, bu sınıflı harita değil. Hadi anne beni yakala. Anne. Ay kardeşim de sen.
Şimdi sen görürsün. Aa, Elif niye öyle?
Anne.
He.
<laughs> Beni görmedin anne.
<laughs> Sen şimdi görürsün seni nasıl... Ay işte, aa, işte bu.
Ya. <laughs>
Ham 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 ham. Huhu.
Arkadaşlar.
Ay yedim işte seni, gördün mü sen? Ay sen koş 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 koş. Sen öyle minik fare gibisin.
<laughs> Ay hadi.
Minicik sihirle küçülmüş gibi.
Ay senin. <laughs>
Oo, abla oh sen de yedi annem seni. Sen nereye koşuyorsun Deli Zeyno gibi ya?
Anne benim yüzünü göstereceğim. Şişman ya, ona kaçıyorum.
Ay, sen kendine baksana cüce. Minicik boyun var abla.
Ya anne ya gel. Kaçma benden. Anne.
Yakalayabilirsen yakala. Aa, o ne be Şaban gibi.
<laughs> Anne. Ya. Dur nerede?
Ay kanatların ne kadar güzel abla.
Hı hı.
Kıyafetin de çok güzel. Ay abla minik kedi.
<laughs> Ay Dilara.
Dilara. Evet.
İyi Dilara.
Ay. Evet, eve kim?
Ebe kim abla?
O yine senle kardeş. Ay pardon, bu sefer anne senle şey. Yanık şimbuz. Ay pardon halam.
Tamam.
Ay anne anne yakalayın beni.
Kim ebe şimdi? Ben miyim yine?
Evet. Ay, şey Elif değil.
Haydi bakalım.
Senle şey.
Hala.
Ha, halam.
Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi göstereceğim ben size.
Anne bak yanık şembuz kız. Bak yanık şembuz.
Uuu. Nasıl izliyor?
Hadi anne gel gel.
Şimdi görürsün şimdi sırayla hepinizi yemeye başlayacağım.
Ben niye hareket edemiyorum ya deniz oyunu gibi.
Bu ne ya? Başım döndü. Ne dönüyorsun?
Ay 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 imdat.
Şu kedi ne öyle zırlak gibi yahu?
<laughs>
Aa!
Anne 5 kişi var. Anne. <laughs> 3 kişi var.
Gel buraya. Şimdi hepinizi bulacağım. Bulacağım. Gel bakayım sen buraya sarışın. Gel bakayım. Ay, bu da Sevgi teyzeye benziyor. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel, ne kadar güzelsin sen. Gel buraya. Gel buraya.
3 kişi var hayatta. Biri ben.
Üçünün de hayatı olmayacak artık.
Ay biri benim.
Hepinizi sırayla yiyeceğim.
Hadi beni yakala, ne oldu?
Hadi bakalım, şimdi ben sesimi kapatıp sizi bulmaya başlayacağım.
Annem. Ay 2 kişi, biri ben, biri. Biri.
Aa, gel buraya.
He, tek ben kaldım.
Şimdi hepsini yedim çünkü.
He, tek ben kaldım.
Tamam, hepsini yedim.
Ya.
İşte bu.
Ay bir kişi daha var mı?
Kim o?
<laughs> Yalan söyledim ya.
Kim o? Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Neredesin?
<clears throat> Sen buldular. Evet arkadaşlar, anne yarış parkuru oyununu oynayalım mı?
Neredesin? Aa, tamam.
Ay ay o, tövbe tövbe tövbe. Evet arkadaşlar yarışa girdik.
Oo.
Anne senle yarışıyorum.
Hadi.
Hadi anne. Sen öndeyim ben senden.
Ay ay anne anne. Hayır anne. Anne.
Hı?
Neredesin? Hayır.
Oynuyorum.
Neredesin?
Neredeyim?
Hayır hayır, umarım önümde değilsindir. Aa, oyundan atıverdi lan. Oyundan çıktı, dur.
Kim çıktı?
Oyundan atıverdi. Oyundan çıktım da. Anne bu sensin.
Hani?
3.
Uzun boylu benim, cüce sen.
2. <laughs> Ya hayır ya.
Koşu koşu. Hadi hadi koşu koşu. Hop bir iki üç.
<laughs> Neredesin?
Hop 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 hop. Aa, vallahi ibi gibi koşuyorum. <laughs> Sen de Tosi.
Ya.
İbi koştu. İbi koştu.
<laughs> Yes.
İbi aa!
Öndeyim. Öndeyim.
Koşamazsın. Gel buraya. Aa, ben neredeyim?
<laughs> Yaşasın.
Ya ama ben kendimi göremiyorum. Hani neredeyim?
Aa, öldün ta baştasın bu.
Aa,
<laughs> Hadi seni bekleyeyim.
bekle.
Ay geliyor. Tamam. Ay ay ay.
İşte geldim. İşte geldim.
Ay ay ay.
Oh. Atla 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 atla.
Anne anne. Tamam. Öne geçtim.
Yine mi sen öne geçtin? Şimdi sen görürsün.
Sen.
Şimdi sen görürsün.
Ay ay geliyor.
Ha, geldim geldim geldim.
<laughs> Ha, öne geçtim.
Geldim geldim. Oh oh kafanı çarptın oh. Ay ne oluyor?
<laughs>
Gel buraya.
Ay anne ya, sen de orada denizdeki gibi.
Gel buraya.
Ay geliyor.
Geldim geldim geldim. Kuş kuş. İşte anne ben neredeyim kendimi göremiyorum.
<laughs>
Havada uçuyorum.
Şusun.
Hani aa. Atlayamıyorum atlayamıyorum. Nerede? Ya ama gelemiyorum ki.
Yaşasın. <laughs>
Bu nedir ya?
Ay anne anne. Ah, oyunun dondu.
Aa.
Anne.
Ne?
Ağla, oyunun dondu.
Ya.
<laughs> Hadi seni bekliyorum hadi.
<laughs> Ben neredeyim ki?
Şu.
Niye gelemiyorum?
Oyunun dondu çünkü.
Allah cezasını vermesin ya.
Dur yanına geliyorum anne. Evet gel. Anne hareket et.
Hani?
Şusun. Niye hareket etmiyorsun? Hadi sene anne.
Ama gelemiyorum ki.
Ay şu sensin, hayır.
Ha?
Yanlış kişiymiş.
İşte.
Ay,
Aa, aa evet evet. Oo, öne geçtim öne geçtim. Al sana bir tane tekme. Al kıçımdan gelme. Geliyorum. Ya kıçımdan gelme sen kenar. Ah. Aa, aşağı fırlattı beni. Sen şimdi görürsün.
<laughs>
Ha? Sen şimdi görürsün.
Oyunda aşağı fırlatılabiliyor.
Hani ben yokum, uçuyorum, seni göremiyorum.
Öldün çünkü bak taşısın.
Öldüm mü? Vay hiç olmadı bu.
Hadi ya bekliyorum seni.
Ne ölmüşüm?
Ay denizdeki gibi.
Ay.
Ay, ay, ay şu.
Hani? Sen bu tarafa gittin. Ben öyle mi geçtim anlamadım ki.
Ama yanlış tarafa gidiyorsun.
Aa, deli gibi öbür tarafa gittim.
<laughs> Hadi ya. Ay, anne, anne.
Neredeyim ben?
Ben bu yanlış gidiyor.
İşte geçti. Ha.
<laughs>
Bu nasıl iş ya?
Hadi ya. Sen gelsene ama ya.
Hadi. Ya hadi sene.
<laughs> Anne. Ters tarafa gidiyorsun.
Nasrettin Hoca gibi eşeğe ters binmişim gidiyorum.
Dur yanına geliyorum anne.
Aa!
Hayır. Hayır.
E aşağı düşünce niye ölmüyorsun?
Anne ama ya hadi.
E neredeyim ki ben bilmiyorum ki.
Ters gidiyorsun.
E niye gelemiyor? Niye? Söylesene bana ters gitmeyeyim. Sen öleceksin, az kaldı.
Aa.
<laughs> Haklarım bitiyor.
Ay ay. Anne geliyor.
Hadi.
Neredesin?
Ama ben gelemiyorum ki, yarışamıyoruz ki hiç.
Ay. Ay. Geliyor. Geliyor.
Ama hani ama gelemedim ki. Bir, o ne be?
<laughs> Anne anne.
<laughs> Oy Cin Ali gibi. Oy.
Ay ay.
Oy fare gibi hani.
<laughs> Düştün.
Aa.
<laughs> Bak geliyor.
Cemile Kaya geliyor.
<laughs> Düştü. Aa, düşmemiş.
Ay ödümü kopardın.
Ay, düştü. Evet.
Ama oradan geçemiyorum ki ya.
Anne geliyor geliyor.
E hani?
Geçti.
Gelemiyorum. Biraz bekle, sıkıyorsa bekle beni biraz. Sıkıyorsa beni biraz bekle.
Ay, anne.
Evet evet işte bu işte bu.
Ay ya.
O ne be, havada uçtun sen?
Ay, ay, ay.
O havada uçuyorsun.
Anne. Neredesin?
Öldüm. Tüh. Aa, işte.
Anne. Ah, ne? Ay ay.
Ay.
Ay ay. Ay düştüm.
Aa. E bu ne zaman bitiyor?
Ya önüme geçtin.
<laughs>
Ay anne. Ya anne ya önüme geçtin.
Sen böyle.
Ya anne.
Ay.
Önüme geçtin.
Nerede hani? Neredeyim ben?
Şusun önümde.
Oh gidiyorum gidiyorum gidiyorum, ben yeneceğim. Oh düş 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 düş. Haydi haydi haydi.
Aa, sen de düştün.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim.
Aa, geldim. <laughs> Aa, düştüm.
Aa beni attın.
Öne geçtim.
Böyle olmaz. Bu böyle olmaz.
Ay düştüm.
Oh oh oh.
Ay.
Ay, Sessiz sessiz.
Ya.
Düşer gibisin.
Ne?
Olamaz.
Ah, öne geçtim.
Evet.
Ben öne geçtim. Ağla. Anne.
Ah,
Yarışıyoruz.
evet.
Ya. Anne. Ben yine öne geçtim.
Efendim.
Ağla. Anne hadi gel.
Efendim. Ben geliyorum valla.
Ya düştüm düştüm.
Bir düşüyorum, bir geliyorum. Bir düşüyorum, bir geliyorum.
Arkadaşlar neyse. Evet. Bir turdan sonra oynayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Evet.
Küçük zombi, küçük zombi, küçük küçük zombi. Küçük zombi, küçük zombi, küçük.
Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlıyor. Ebe olursam anne sana acımadan yiyeceğim seni.
Bakacağız.
Kim ebe?
Yine ben ebe olacağım, göreceksin.
Benim.
Aa,
Bak gördün. Şşş.
hadi bakalım.
Ha.
Yakala da gör bakalım bizi. Yakalayamazsın bizi.
Yakalarım affedersin. Ha, sen şusun. Anne sen busun. Anne gel seni yakalayacağım.
Hadi yakala bakalım.
Anne ya.
Hadi yakala bakalım, yakalayabiliyor musun?
Kardeşim annemi bana doğru çek. Lütfen seni yiyeceğim.
Hayır ya, seni gebertirim seni vallahi ya. Vallahi seni döverim ha.
Yiyeceğim annemi.
Ben sinirlendim abla. Acını burnunu kıralım.
Yiyeceğim annemi, yok öyle bir şey.
Annemi yeme ya. Ay ben süt içiyorum.
Yiyeceğim. Ya hiç kimse yiyememişim.
Evet, çünkü sen kötü zombisin. Yakalayamıyorsun. Hiçbir işe yaramıyorsun.
Aha yedim. Ay. Aa, kardeşim ne oldu, seni yedim.
Beni mi yedin?
He.
Ağzını burnunu kıralım seni, kıralım.
Anne. Anne sen oradasın, yiyeceğim seni. Gel gel anne.
Hadi bakalım, hadi gel de ye bakalım sıkıyorsa.
Ay, ay anne kaçıyor.
Hadi hadi. Aa! Çekil, gelme.
Ay yedim. Ay yemedim. Tamam yedim yedim.
Of.
He he.
Of ya of. Uf.
<laughs>
Bu deliler ne yapıyor ya? Ya bu deliler ne yapıyor ya? Zombiler sizi. <laughs>
Ay.
Zombi, zombi, zombiler. Annem zombi, ablam zombi. Ben de oldum küçük zombi. Ben de oldum küçük zombi.
<laughs>
Zombi de zombi, zombiler kralı. Zombiler kraliçesiyim.
Anne.
Evet.
Hadi beni yakala.
Ben niye yakalayayım? Sensin sobe. Ebe.
İki kişi var hadi. Anne dur, selfie alacağız. Gel selfie.
Selfie mi?
Hadi selfie. Anne ya.
He?
Selfie alalım bir dur.
Selfie mi alalım ya? Vıy, kurban olsun ya yaradana velene.
Anne selfie.
Laladana kurban, laladana, laladana.
Yarat.
Hadi ya yesene beni, hadi selfie.
Selfie. Seni yedim ki ben çok güzel.
Ne zaman yedin?
6 kişi varken şurada.
Aa, o zaman ruhum mu uçuyordu? <laughs>
<laughs>
Küçük zombiden merhabalar. Ablamın kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben de küçük zombi Elif.
Anne, hayatta bir kişi var, farkında mısın?
Kim? Onu da yiyemeyeceksin.
Yersem görürsün.
Küçük.
Nerede ya?
Ben abla videoyu ben...
3 saniye. Ya yemedim.
Oh, abla dur videoyu ben bitireyim. Arkadaşlar ben küçük zombi Elif. Ablamın kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ama bana da selam söylemeyi unutmayın. Ben <laughs>
Evet. Arkadaşlar anne yanıma geldim. Anne sen ne ara benim yanıma geldin?
çoktan geldim.
Aa, baksana.
Haydi kızım artık evimize gidelim. Kapatalım videomuzu.
Evet arkadaşlar o zaman bu kardeşim de geldi.
Tamam abla ben zaten kapattım. Bana da selam söylemeyi unutmayın. Ben küçük zombi.
Hepinize merhaba. Ay hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Neyse. O zaman bu videomuzda eğer bu videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka annemle ne tarz video gelmesini istiyorsanız da yorumlara belirtebilirsiniz. O zaman like, like, like.
Woohoo!
İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Bay bay.